Altı. Kalbi hazin. Yani hüzünlü kalp. İnsan bedenine, nefsine, yani kendine dönerek hakikati göremediğini hissedince üzülür. Neydi güzel çocuk?
Ee, insan anlayamadığı şeyi ona en yakın olan şeyle anlar.
Eyvallah. O vakit biz hüznü anlayalım. Gözün değil, özün ağlamasıdır hüzün. Acının zirvesine çıkıp etrafına çöken sisin arasından hakikati görme çabasıdır. Ortağı yoktur hüznün. Yalnız yaşanır. İçinin en karanlık köşesine çekilip yolunu bulman için kendini yakmaktır. Kendi ateşinle yolunu aydınlatmak, yanarken de gülümseyebilmektir hüzün. Göremediklerindir, sarılamadıklarındır. Bunu bir daha yapabilmenin imkansızlığı içinde kavrulmaktır hüzün. Ağlayamamak, gözyaşının bile kifayet etmediği, acizliğinden kaçıp saklanıp seni senle bırakmasıdır.
Hiçbir dahlin olmadığı halde gelip seni bulan, en sevdiklerinden vuran acının adıdır. Elinin kolunun bağlanıp kalmasıdır. İnsan olarak hiçbir şey yapamadığın, belirsiz bir bekleyişin sızısıdır hüzün. Şekli nasıl olursa olsun, seni sarmalayan aşkın içini alev alev yakmasıdır. Sesini sevdiğine duyuramamandır hüzün. İçindeki sesler çığlık çığlık bağırırken susup kalmaktır. Delirememektir. Kendinin en derinine çekilip çaresizce o seslerin susmasını beklemektir hüzün. Sevdiklerinin canını yakacağını bile bile inandığın yolda yürümeye devam etmektir ki, bunu onlara yaşatacağını bildiğin için onların acılarını da yüklenip yürümektir hüzün. Kalbin en sarp kayalıklarıdır. Hüzün, yalnızlığın Kaf Dağı'dır.